Şu ana kadar hissettiğin en korkunç, artık gitmemiz lazım hissi neydi? Kardeşim ve ben çocuktuk, evimizin ön bahçesinde saklambaç oynuyorduk. Ağabeyim 3, ben ise 6 yaşındaydım. Ağabeyimin beni sayıp bulması gerekiyordu ama bu çok zaman alıyordu. Bu yüzden neyin bu kadar uzun sürdüğünü görmek için evin yan tarafına baktım. Oyuna olan ilgisini kaybetmişti ve sokağa açılan ön kapının yanında duruyordu. Baktığımda içinde iki adam olan kahverengi bir arabanın yaklaştığını görüyorum. Araba tanıdık değildi, adamlar da öyle. İkisi de arabadan inip kardeşimin yanına geldiler. Ona sorular sormaya ve ona yaklaşmaya başladılar. Paniğe kapıldığımı hatırlıyorum. Okulda yabancı tehlikesini öğrenmiştim ve bunun doğru olmadığını biliyordum. Evin yan tarafından koştum, arka kapıdan uçtum ve biri Steve'i kaçırmaya çalışıyor, diye bağırdım. Babam tereddüt etmedi. Ayağa kalktı ve ön kapıdan uçtu. Adamlar babamın kapıdan içeri girdiğini görünce hemen dışarı fırladılar. O günden sonra artık ön bahçede oynamamıza izin verilmedi. Bu benim için gerçekten korkutucu bir anı. Çok iyi bir mahalledeki yeni evime taşındığım gece arabam çalındı. Komşular o sırada mahallenin hedef alındığı konusunda bizi uyarmıştı. Köşede bir kadının gece yarısı kapıyı tokmaklara açtığını, ona saldırdıklarını, onu soyduklarını ve neredeyse öldüreceklerini söylediler. Arabanın çalındığını bildirdik ve olay olduğunda polise rapor verdik. 2 gece sonra gecenin bir yarısında kapının çalındığını duydum ve aç dediler, polis geldi. Diğer bayanla ilgili hikayeyi duyduğum için şüphelendim ve cevap vermedim. Çocuklarımı alıp kızımın odasına koydum çünkü odanın pencereden çatıya erişimi vardı. Polis olduğunu iddia eden iki adamın kapımı yumrukladığını söylemek için polisi aradım. Bölgede polis olmadığını ve araba göndereceklerini söylediler. Meğerse aynı adamlar arabayı çalıp saniyeler içinde geri gelmişler. Barmenlik yapıyorum ve yıllar önce bu adamı kovmuştum çünkü çok tuhaf davranıyordu. Alçak sesle diğer müşterilerimi öldüreceğini mırıldanıyordu. Gerçekten düşmancaydı. Bir elinde eksik parmaklar vardı ve biraz daha iri bir adamdı. Bar kapandıktan sonra para saymayı neredeyse bitirmiştim. Yani herkes gittikten bir saat sonra, ben de tam çıkmak üzereydim ve o içgüdüyü hissettim. Pencereden dışarı baktım ve o adam köşede durup kar maskesiyle beni izliyordu. Yapısından dolayı o olduğunu biliyorum. Telefonumu alır almaz kaçtı ama polisler onun kim olduğunu biliyor. Artık bana karşı bir kan davası var ve şehirde çok iyi tanınıyor. O kahrolası bir deli.